Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber videoda gördüğünüz madenciliği yapılacak coinlerin referans kodları arkadaşlar. Bunları açıklama kısmında bulacaksınız. Elle yazmaya kalkmayın. Kopyalayarak doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, aynı zamanda Binance borsasına üye olmadıysanız, üye olmayı düşünüyorsanız oradan da bana destek olabilmek adına e, buradaki referans indirimli komisyon linklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem global ve hem Türkiye borsası için şu tarafta global borsa, şu tarafta T R borsasının e, referans kodları olacak. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen videoda UNMINEABLE ile WinCoin kazımı yapmıştık. Bu videoda ise sizlere üç farklı coin daha göstereceğim. Neden bunları göstereceğimi de anlatacağım arkadaşlar. Aynı zamanda geçen yaptığımız kazım ödeme olarak aktarıldı mı? Bunun yanı sıra ekstrada neler var? Bunlardan da bahsedeceğim. Öncelikle Tron, bittorrent ve Lisk e, coinlerini nasıl kazabiliriz? Neden bunları kazacağız? Bunlara değinelim isterseniz. Şimdi şöyle, ben bir adet UNMINEABLE sitesi açacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, site şu anda hata veriyor. Bazen böyle hatalar veriyor. Sanırım bu yeni güncellemeden kaynaklı. Ayrıca uygulamaya da bir güncelleme gelmiş. Ondan da ufak tefek bahsedeceğiz. Evet, şu anda aktif olarak geldi. Mesela arkadaşlar, biz biliyorsunuz WinCoin kazmıştık. Bununla ilgili e, neden kazdığımızı söyledik ama şimdi daha önce kazan arkadaşlar da belli bir hash rate oranı gördü. Yani e, bir saatte ne kadar kazım gücüne sahip olduğunu gördü. Şimdi buna bakalım. WinCoin'e girdik arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik. Biz işlemciyle kazım yapacaktık. Eğer ki e, ekran kartıyla kazım yapmak isteyen arkadaşlar varsa bakın burada farklı algoritmalar var. Zaten altında G P U yazıyor, görüyorsunuz. Ethereum, Ethereum Classic ve KawPow algoritmalarıyla ekran kartıyla beraber kazım yapabiliyorsunuz. Bakın yalnız burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Minimum V RAM diyor. Yani e, video belleği, ekran kartının en az olması gereken miktar, bellek miktarı altı gigabayt gördüğünüz gibi.
Ee, Ethereum Classic'le kazmak istediğiniz zaman üç gigabayta kadar düşüyor. Kawpow'a baktığınız zaman gene aynı şekilde üç gigabayta kadar dönüşüyor. Tabi bunda kazım hızınız etkileniyordur illaki. Bunu siz bileceksiniz. Ee, geçen bir arkadaş yazdı, hani çok karlı olmadı gibi dedi WinCoin adına. Şimdi zaten çok kar olmayacağını söylemiştik başta. Ee, zaten bir yatırım tavsiyesi de değil. Kendiniz karar veriyorsunuz böyle bir duruma. Şimdi arkadaşlar e, atıyorum Ethereum'la kazdı. yirmi yedi M H'lık bir kazım değeri elde ettiğini söyledi. Bakalım. Şuraya yirmi yedi yazalım arkadaşlar. Evet, sitede hala bir hata var. Gerçekten anlaması zor. Benim de işimi zorlaştırıyor şu durum. Evet. Tekrar bakalım. yirmi yedi M H demişti. Aa, çok sinir bozucu oldu. Olmazsa bu kısmı keseceğiz. Heh. yirmi yedi M H'da bakın arkadaşlar ne yapıyormuş? Günlük, günlük neredeyse bir günde iki bin iki yüz, yani yirmi dört saat açık kalsa iki bin iki yüz doksan dört, yani bir günde bir on beş lira kadar, ben on beş lira diyorum pardon. Ee, ne kadar kazım elde edebiliyor? Hemen bakalım. Böyle bir şeyde de kripto çevirici yazıyorum arkadaşlar. Google'a bakın, şurada ikinci sırada CoinMarketCap var. Hemen buraya geldim. Daha sonra buraya ne yazacağım arkadaşlar? Buradaki miktarı kopyalamıştık. iki bin iki yüz doksan dört neydi? Wincoin'di, doğru mu? Bakalım. Hemen şuradan Türk lirasına da çevirelim. yirmi lira. Yani bir gün yirmi dört saat çalışsa yirmi lira para getirisi oluyor aslında. Bunu şöyle düşünmeyin. yirmi lira çok az gibi düşünmeyin. Şimdi arkadaşlar WinCoin bayağı şu anda e, düşük seviyelerde. Hatta bunu şöyle göstermiştim size geçen videoda. Tekrar göstereyim. E, piyasalara bakalım. Piyasalara bakalım. Piyasalarda fiyat piyasalar dedik. Win yazdım bakın arkadaşlar. Dolar olarak fiyatı sıfır nokta sıfır bir dolara tekabül ediyor. Türk lirasına baktığınız zaman sıfır nokta sıfır sıfır dokuz. Artık kuruşun da <laughs> altında gibi yani. Gördüğünüz üzere oldukça düşük miktarlarda. Tabii ki eğer bu E, coin değer kazanırsa o zaman elde ettiğiniz e, cüzdanınızda sakladığınız miktarlar oldukça yüksek rakamlar olduğu için siz daha fazla kar elde edebilecek duruma geliyorsunuz. E aslında amacımız buydu. E, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Gene tekrar söylüyorum. Karar tamamen sizin. E, bu açıdan düşünürseniz karlı olabilecek midir? Olabilir. Yani hiç kimse bir şey diyemez. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Yani e, burada nasıl kar ettiğinizi gösterdim. Tabii siz kendiniz de bu coinleri araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada oldukça fazla coin var. Şimdi peki bunu ben neye göre seçeceğim diyorsanız, hani bu mantıkta ilerlemek istiyorsanız, benim aklıma şöyle bir şey geldi. Siz de değerlendirebilirsiniz. Mesela WinCoin yazmışız. Şimdi bakalım. Şuraya win yazalım tekrar. Açalım burayı. E, neyle, hangi algoritmayla kazıyorsanız onu seçeceksiniz. Ben işlemciyle kazacağım. Random X'i seçiyorum o yüzden. Ee, yaklaşık ortalama kaç hash rate aldınız bugüne kadar yaptığınız kazımda? Bunu biliyorsanız direkt buraya yazıyorsunuz zaten. Atıyorum ben iki bin aldığımı düşünüyorum. Şimdi bakın günlükte ne kazanıyormuş? Şu anki tabi bu sürekli değişiyor arkadaşlar bu e, şey. Günlük kazanılacak ya da aylık kazanılacak rakamlar. O da borsadaki değerinden kaynaklı muhtemelen. Ee, şimdi baktığınız zaman iki yüz yirmi yedi gibi bir değer alıyormuş. Tamam. Minimum payout ne kadar demişiz? Bakın bin dokuz yüz. Şöyle yapalım. Şimdi ben dedim ki bin dokuz yüzü şöyle aldım arkadaşlar. Minimum payout kısmına yazıyorum. Bakın siz de kendinize böyle bir tablo hazırlayabilirsiniz. Yanlış bir şey mi yaptık? Evet, şuraya bin dokuz yüz yazalım. Sonrasında ay sonu ne kadar coin elde ettiğimize bakalım. Yani bir ay kazdığımızı düşünelim bunu. Yaklaşık bakın buradaki değere göre altı bin sekiz yüz yirmi gibi bir rakam geliyor. Hatta bunun tamamını alalım. Şöyle kopyala diyelim. Yapıştıralım bakalım arkadaşlar buraya. Evet. Şuradaki hesaplamayı nasıl yapıyorum? Şuradaki hesaplama gayet basit arkadaşlar. Eşittir diyorum. Ee, ne diyeceğim? Şu hücre seçiyorum. C iki hücresi bölü slash atıyorum. B iki hücresi.
Yani sonuçta bana kaç kat veriyor arkadaşlar. Tabii şuradaki rakam biraz şey oldu. E, noktalı yazdığı için yanlış olmuş. Onu biz elimizle yazalım. altı bin sekiz yüz yirmi gibi bir rakam. Doğru mu? Yaklaşık ay sonu üç buçuk kat kazancım oluyor arkadaşlar. Minimum payout'a göre baktığım zaman. Yani ben minimumda yüksek ödemeler de almayı hedefliyorum ki hani yarın öbür gün değerlendiği zaman kısa yoldan hemen e, cüzdanıma aktarabileyim diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünürsünüz? Tabii orası size kalmış. Aynı şekilde bakın, değerli olabilecek coinleri ben kendim araştırdım. Tabii ki ortalama hash rate'iniz yüksekse buradaki rakamlar fazlasıyla değişecektir. E, dolayısıyla o da önemli bir avantaj. Ama e, genelde bu coinlerde dediğim gibi fazla fazla elde etme şansınız var. Hash rate'iniz ne olursa olsun. T R X için aynı işlemleri yapalım mesela. T R X için şuraya hiç uğraşmadan T R X yazayım arkadaşlar. Evet. Tekrar random dedim. Şuraya iki bin yazdım. Bakın görüyorsunuz. Ee, minimum payout on beşmiş. Sonuçta da elli beş, yaklaşık elli beş gibi ay sonu da bir rakam elde ediyormuşum. Ay sonu elli beş, minimum payout on beş. Ee, tabii ki şu formülü aşağı çekeceğiz. Arkadaşlar hepsi için çekelim. Sayı bölü sıfır diyor şu anda. Tabii şuralarda herhangi bir sayı olmadığı için. Evet. Gördüğünüz gibi yaklaşık üç virgül altmış altı kat. Şimdi T R X için ekstra bir şey daha söyleyeceğim birazdan. O da bizim için bir avantaj. Ee, hemen bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Ne demişiz? B T T. B T T'ye bakalım bir de. Coinlerden. Coinler nerede abi? Evet, şuraya bakalım. Evet, BitTorrent seçtim. Gene işlemci algoritması dedim ki iki bin. Bakıyoruz. dört yüz minimum payout değerimiz, bin yüz altmış üçte ay sonu demiş. Buraya ne yazıyoruz? bin yüz altmış üç, dört yüzde minimum payout değerim var. Yaklaşık iki virgül doksan. iki nokta dokuz kat. Arkadaşlar son olarak bir de Lisk Coin'e bakalım. E, Lisk Coin'i niye seçtim? Lisk Coin'de gerçekten bu kat oranı bayağı düşük olacak, göreceksiniz. E, ama biraz daha değerli bir coin kazmak istiyorum. Bana ileride daha fazla kazandırabilsin. Yani böyle bir şey istiyorum diyorsanız Lisk Coin'i de tercih edebilirsiniz. Daha büyük coinler var ama onları işte çekmek biraz daha uzun sürecektir. E, onların minimum payoutları biraz daha yüksek geliyor arkadaşlar. O açıdan bakarsanız e, biraz daha zorlayacaktır sizi. Evet, gene internet sitesinde bir gariplik var. Evet.
Lisk coin dedik. L S K yazalım. Basalım bakalım. Random X dedik. Buradan da iki bini yazdık gene. Evet, bakıyoruz. Ay sonu bir sıfır altı gibi bir değer gözüküyor. bir nokta bir L S K gibi bir minimum payout'umuz var arkadaşlar. bir virgül bir diyorum. Ee, ne demişti? bir sıfır altı ay sonu da öyle bir şey gözüküyordu. Bakın sıfır virgül doksan altı gibi bir kat gözüküyor. Tabi bu oranlar sürekli değişecektir ama genel bağlamda baktığınız zaman bu katlar ortalama duracaktır. Yani çok fazla oynamaz diye tahmin ediyorum. Hani mesela bu olsa olsa sıfır yetmiş beşe falan iner. Yani bunlar da üç buçuk üç civarlarında takılır. İşte ay sonu yaklaşık kaç T L hesaplayacağınızı az önce gösterdim. Kripto çevirici yazarak, e, şuradaki coinlerin miktarını girerek T L'ye çevirebilirsiniz. Onu da burada tabloda kendiniz gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, bu kısım bu kadar. Yani coin'i nasıl seçeceğim? Benim mantığım bu şekilde. Siz kendinize göre bir mantıkla türetebilirsiniz. Oradan da yürüyebilirsiniz. E, şimdi ben daha önce UNMINEABLE ile kazım yapmıştım biliyorsunuz. Sizlere de gösterdim. Şimdi uygulamayı bir güncellemişler arkadaşlar. Gene, e, şuradan göstereyim. Download bölümü var bakın. Download bölümünde sol taraftaki arkadaşı indirip, e, tekrar yükleyebilirsiniz. E, eski bilgilerinizi kullanıyor arkadaşlar. Burada kazım yapmaya devam edebiliyorsunuz. Ayarlarınız falan duruyor. E, bir önceki videoda bahsettim. Onun da linkini zaten e, sağ tarafa koyarım. Wincoin kazımında ben nasıl kuruluyor, nasıl kullanılıyor anlattım ama ufaktan gene de gösterebilirim. Yani değişiklik bakımından ne var? Çok da bir şey yok. Ya buraya devam et diyoruz. Burada hangi donanımla kazım yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. İşte C P U diyorum. Yani RandomX algoritmasını kullanacağım. İleri dedim. Bakın Tron kazımı yapmışım ben mesela en son. E, Tron kazımında ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan coin'imi seçiyorum. İşte hangi coin'e kazmaya karar verdiysem B T T, e, L S K buraya yazabilirim bakın. Ya da, e, T R X diyerekten şuradaki Tron'u seçebiliyorum arkadaşlar. Tron'u seçtim. Adresimi kopyaladım. Peki bu adresi nereden alıyordum? Hemen ufak bir hatırlatma. Bitcoin'i açıyoruz. Bitcoin cüzdanımızı bulacağız. Bu bir cüzdan uygulaması olabilir, bir borsa uygulaması olabilir demiştik. Hemen buralardan spot cüzdan diyorum arkadaşlar.
Gelen kısımda arkadaşlar hangi coin'i kazmaya karar verdik? Atıyorum T R X'e karar verdik. T R X yazdık. Bakın burada T R X'imiz geldi. Şuradaki yatırma kısmına basıyorum. Daha sonra bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sayfa geliyor. Şuradaki adresi kopyalıyorum arkadaşlar. Yalnız dikkat edin şurada T R C yirmi A olmasına. Çünkü Tron kazıyorsunuz. T R C yirmi A ayrıca aktarım yaparken biraz daha uygun olacaktır. Ee, bu adresi kopyalayıp uygulamaya geliyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra bir referans kodum var diyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu arada aklınızda bulunsun. Ee, bu referans kodlarını da paylaşacağım. Bunlar ne işe yarıyordu? Ee, şurada yazdığı gibi arkadaşlar. You can lower your fees to sıfır nokta yetmiş beş. Yani aktarım yaparken, bu kazımı yaparken sizden bir kesim olacak. Cüzdana aktarırken vesaire. E, bu kesim oranını biraz daha düşürüyorsunuz. Yani kesintiyi azaltıyorsunuz bu referans koduyla. E, ben bu referans kodlarını sizinle paylaşacağım. Hangi coin için hangi referans kodunu kullanmanız gerekiyorsa onları açıklama kısmına atacağım arkadaşlar. Daha sonra start diyorsunuz ve gerekli ayarlamaları yapıyorsunuz. Bir önceki videodan takip ederseniz hani şöyle çok büyük bir değişiklik yok. Mesela ben başlat diyeyim. Bakın görün. Ee, şuraya bakıyorsunuz. Stats dediğinde bir web sayfasına gönderiyor sizi. Ben daha önceden açmıştım bakın arkadaşlar. Şu şekilde ee, kazandığınız miktarı burada görebiliyorsunuz. Şimdi burada bahsedeceğim bir diğer konu otomatik ödemeyi kapatmanız olacaktır. Neden kapatın diyeceğim. Otomatik ödemeyi açarsanız güzel, evet. Ee, ama böyle neden ödenmedi, neden gecikti dediğiniz zamanlarda e, hızlı ödeme alamıyorsunuz. Bazen gecikmeler yaşayabiliyorsunuz. Tabi o da yoğunluktan kaynaklı olduğu söyleniyor. Eğer ben kendim ödemeye basacağım diyorsanız, yani sınırı aştıktan sonra biraz daha biriksin öyle alayım diyorsanız, buradaki kısma basıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik ödemeyi kapatmış oluyorsunuz. Kendiniz e, ödemeye açmış oluyorsunuz. Şimdi şurayı incelediğinizde ne görüyorsunuz? Super Representative Reward diyor. E, bu da arkadaşlar Tron kazanlara, Tron kazanlara e, kaç kişi kazıyorsa o zaman, o zaman da e, aktif olarak onlara ödül dağıtılıyor arkadaşlar belli bir miktar. İşte kimin ne kadar kazım gücü olduğu önemsiz burada. Yani bu da çok güzel bir e, avantaj bizim için. Tron kazmak güzel bir avantaj gibi gözüküyor. Tron'u bu şekilde tavsiye edebilirim. E, gene aynı şekilde B T T kazabilirsiniz. E, bir de L S K kazabilirsiniz arkadaşlar. Lisk.
Evet. Tron'un avantajını da söyledik. Ee, az önce cüzdanı göstermiştim arkadaşlar. Bakın aşağı kısma baktığınız zaman Wincoin daha önce bakın bin dokuz yüz barajını açtıktan sonra ben bir ödeme aldım. Ee, gördüğünüz gibi hani yatıyor mu yatmıyor mu gibi aklınızda bir şüphe kalmasın. Güzel çalışıyorlar şu ana kadar. İnşallah ileride de böyle olacaktır. Bakın T R X'ten de kazandığım e, ödül hesabıma geçmiş durumda. Şunlar da Wincoin'den gelmişti. E, ilk üç gün aktif kazımda gelmişti. E, sanırım sonradan sadece Tron Coin'e çevirdiler. Dolayısıyla e, Tron Coin kazanlar şu anda daha avantajlı. Zaten miktarında arttığını görebiliyorsunuz. Durum bu şekilde. E, şöyle referans kodlarını ben sizinle paylaşacağım demiştim. Hatta onları da açıklamalara yazacağım. Sorusu olan arkadaşlar olacak olursa yorumlarda istediğini yazabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonra görüşmek dileğiyle daha güzel videolarla inşallah. Kendinize iyi bakın.